Herkese selamlar. Bu videomuzda Lissandra destesini işleyeceğiz. Hadi gelin ufaktan bir destemize göz atalım neler mevcut. Destemizde genel olarak tanıklık kartları yer almakta ve bununla birlikte her şeye hasar ver kartları bulunmakta. Birçok kartımızın bedeli sekiz manalık ancak tanıklık eden kartlarımızın bedeli de oldukça düşük. Bu sayede oyuna başlarken mutlaka elimizde en az bir adet sekiz manalık kart bulundurmaya özen göstermeliyiz. Onun dışında ise Donuk Köle ile beraber oyuna başlamaya özen göstermemiz gerekiyor. Bu destede savunmayı başta kolay bir şekilde yapamayabiliriz. Ancak oyun uzadığı zaman, sığılgan kartlar rakipte çok fazla bulunmadığı zaman rahat bir şekilde rakibin kartlarını yok edebiliriz. Rakiplerin destesinin kökünü kazıyarak onları bir sonraki turda eleyebiliriz. Şimdi tanıklık kartları mevcut. Benim mutlaka en az bir adet sekiz manalık karta ihtiyacım var. Şu ikisini değiştirmek istiyorum. Bununla fazladan mana kazanabileceğim ancak sekiz manalık gelmedi. Şimdi şöyle bir yol izleyebilirim. Ben bunu her türlü yere atabilirim. Tur başında tanıklık var mı diye bir kontrol etme yaptığı için iki mana olur olmaz bunu oynayacağım. Kötü durumlarda savunma pozisyonunda bekletebilirim dedim. Tamam, tanıklık edecek. sekiz manalık bir kart geldi. Saldırıya geçebilir. Ha, geçmedi, tamam. Fazladan bir mana kazandım bu sayede. Ve yağmacı trolü oynayabilirim. Bunda da bir tanıklık özelliği olduğu için ekstradan bir yenilenme bonusu kazanacak. Bu sayede hem savunmada hem de saldırıda rahatlıkla kullanabilirim. Ha geçen tur ha saldırı sırası bendeydi, pardon. Dedim neden saldırmadı acaba diye. Yani şu an yapmamız gereken bir şey yok. İki vuracak zaten. Bunu koyalım.
İnsaf bul, dümdüz et.
Ardından şimdi beş manaya sahip olacağız. Her şey bir hasar ver yapmak isterim ancak şöyle yapalım. Donuk köleyi bir atalım yere. Bunun süresi başlasın.
Parlamaya hazırım.
Evet, Sarik geldiğine göre onu hızlı bir şekilde alt etmek gerekiyor. Ben bunu da oynayacağım. iki adet mana taşı kazanayım. Bu sayede öteki tur yedi manaya sahip olacağım. Doğru hesapladıysam bir bakalım. Normalde beş mana değil yedi mana olacak. Evet, çok iyi. Büyük bir ilerleme kaydettim şu anda. Eskilerin kainini oynayabilirim. Bununla beraber yine tanıklık özelliğiyle beraber başka bir dost birime de hem abanma hem de yenilenme kazandırabileceğim. En azından şu karta abanma verebilirim.
Oo, Sincap geldi. Sincap'ı bir an önce alt etmem gerekiyor kesinlikle. Normalde ben şunu oynayıp bundan sonra bununla oynayıp ona buff basmak isterdim ancak öteki tur her şeye iki hasar ver derim. Bununla beraber şu piksileri yok etmeye çalışırım. Eskilerin kainini oynayalım ve şuna buff kazandırayım. Birazcık savunma yapmam gerekiyor çünkü.
Her şeyi koru. Yıl
Büyüsü olabilir. Şimdi bunlar dayanıklılık kazandı zaten. Bu vurunca her türlü ikiye katlanacak. Nexus'ta da vurursa ikiye katlanacak. Başka bir şey vurursa da ikiye katlanacak. Şimdi rakibin hasarını azaltıp kendi canımı artırabilirim. Bununla beraber şunu karşılayalım. Öldürebilirim. Başka büyü yapmaya kalkışırsa anlık büyüyle karşılık vereceğim. Şimdilik bekleteceğim. Onun dışında buna da bununla karşılık verelim. Tamam, şu an başka yapmam gereken bir şey olduğunu düşünmüyorum. Ne olur ne olmaz. Şunu da şuraya koyalım. Bir şey fark etmeyecek ama. Olur da hepsine buff veren bir tane büyü kullanırsa diye. Engellemek istiyorum. Şuna buff basacak. Evet. Canını arttırdı. Ha, canını artırırsa benim o kadar büyük bir riske girmeme gerek kalmaz. Tamam. İşime gelir bu. Şimdi pas geçeceğim. Öteki tur her şeyi iki hasar verip üstüne bu keskin buzu kullanmaya çalışacağım. Bununla beraber kaslı sincaptan kurtulabilirim. Lissandra da geldi, çok iyi. Öncelikle bakan ölümle beraber oynayayım. Benim bunu yapmamla beraber şuradaki eskilerin yüzleri de kaybolacak ama artık oynamam gerekiyor. Mana bedelim yeterince yükseldi. Tüm diğer birimlere iki hasar ver diyorum. Öteki tur zaten bu kartlarımda can yenileyecek. Tekrardan savunmaya koyabileceğim. Bundan sonra artık saldırıya geçmeye başlayabileceğim. Yadsımayı kullandı. Peki, tamam diyelim. O zaman ben direkt şu anda saldırıya geçeceğim. Madem öyle.
Başlıyoruz.
Küçük cadı koydu, kesinlikle saldırıya geçip en azından bir birimi alt etmem gerekiyor şu anda. Karşılık vermezse dört canı kalıyor. Her şey hasar verle bile onu yok edebilirim. Eğer ki böyle bir şey yaparsa.
Sihir seversin mi?
Güzel, cadıdan kurtulmak istiyordum. İşime geldi bu durum. Turu bitir. on manaya ulaştım şu anda değil mi? Yok, dokuz manaya ulaştım. Tamam. Her şeyi bir hasar veri iki defa kullanıp şunları yok ettirip ardından yere Lissandra'yı koyabilirim. Lissandra'da oynadığımız zaman donuk köle çağırıyor yere bir adet. Öteki turda elime bir sekiz bedelli birim gelirse Lissandra'yı doğrudan level atlatabilirim. Atlattırabilirim. Bu sayede daha hızlı bir şekilde rakibimi yok edebilirim.
Yine küçük cadı koydu. O buff basmadan önce ben bir öncelikle her şeye bir hasar vereyim. Çünkü ilk saldırı buff'ını verdikten sonra bir anlamı kalmaz. Güzel, küçük cadıdan kurtuldum.
Rip, koş.
Savunma olarak şunlardan koyacağım.
Parçala.
Çünkü bunları zaten her türlü feda etmem gerekiyor.
Asla boyun eğme.
Aban kullanmadığı sürece rahat bir şekilde böyle savunabilirim. Hatta şuna karşı şuna koyabilirim. Hatta şöyle yapayım. Şundan kurtulsam mı ki şunu feda ederek? Yenilenme özelliğim var ama neyse, onu feda etmek istemiyorum şimdi. Şu şekilde bir saldıralım, karşılık verelim. Aslında şunu kullanabilirdim de. Trollcülük üstünü kullanabilirdim de. Risk almak istemedim. Lissandra'yı getirelim ortaya. Donuk Köle ile beraber. Güzel. Eğer ki beş manalık kartım gelirse onunla beraber şunun sayacını sıfırlayabilirim. Lissandra'yı level atlatabilirim. Ya da doğrudan sekiz manalık bir kart gelirse yağmacı troll yerine koyabilirim. Ancak şu an öteki tur rahatlıkla saldırıya geçebilirim. Bir Lissandra'yı yere koymam.
Kıvılcımla ben seni korurum.
Ona sıyrılgan kazandırdı. Oo.
Güzelliğin ve hayatı korumak için.
Ondan kurtulmaya çalışsaymışım <laughs> iyi olabilirmiş. Nexus'umu iyileştirmem gerekiyor. Her şeye iki hasar versem de bir işe yaramayacak. Ancak öteki tur dayanıklılık ortadan kalkacağı için her şeye iki hasar vermemle beraber keskin buzu kullanırsam ondan kurtulabilirim diye düşünüyorum. Çok güzel. Bakın, bakan ölüm geldi. Şimdi her şeye iki hasar vereceğim. Şunu yerine koyacağım. Ve Lissandra'yı level atlatacağım.
Yine bu diyarda geziyorsun.
Ve gözcü elimize geldi. Level atla bakalım Lissandra. Animasyonuna bayılıyorum şu karakterin. Nexus'umuz artık dayanıklı oldu. Bu sayede çok rahat bir şekilde her şeye hasar ver özelliğimizi kullanabiliriz. Bariyer özelliğini kullandı. Peki. Ben bu tur her türlü saldırıya geçeceğim.
Zirveyi korumalıyız.
Hak etmeyenleri yok edeceğim.
Şunlarla bir saldırıya geçelim. Her şey bir hasar ver özelliğimde duruyor. Şu an şunu geri çekersem iyi olabilir. Bununla karşılık verebilir çünkü. Yenilenme özelliğini kullanalım. Ama bu ikisine karşılık verebileceğini zannetmiyorum. Verirse bile bir tek şuna karşılık verebilir. Bununla verir büyük ihtimalle.
Öteki tur ard arda iki adet her şeye hasar vermeyi kullanacağım. Bu sayede kaslı sincaptan kurtulabilirim diye düşünüyorum. Gözcüyü kullanmam için sekiz bedeli olan dört kart oynamam gerekiyor toplamda.
Korkmuyorum. Buradayım.
Şu donuk kuleleri çıkarabilseydim güzel olacaktı. beş manalık kart gelmedi.
Bu aptal planlarımızı aksatıyor.
Evet, düşündüğüm gibi yapıyor. Tamam. Bu durum benim işime geldi. Hala savunacak birimim var.
Senin kadar güçlü değilim. Ya yapamazsam?
Hmm, desteklediğim birim can kazanır diyor.
Kendini bir tek sen yargılarsın.
Doğrudan saldırıya geçerse bu beni sıkıntıya sokabilir ama şimdilik açık vermeyeceğim.
Emrettiğimi yapacaksın.
Parçala.
Doğrudan saldırıya geçti. Bu bizim için kötü.
Durmayacağım. Gözünü aç. Asla boyun eğme.
Dost birimler ölmüyor. Ama onun hasarını azaltabilirim şu anda. Şöyle yapacağım. Şu şekilde karşılık vereceğim. Bir dost birime iki can verelim. Şuna iki can vereyim, ne olur ne olmaz. Şunun hasarını azaltalım. Umarım yeterli olacaktır bu. Öteki tur hemen mezarlık ko- marazlı koyağa koyarak Nexus'umu iyileştireceğim. Güzel. Yenilenme özelliğini verelim şimdi şuna. Ya da direkt olarak iyileştirsem mi? Fazla risk almayayım, bence iyileştireyim. Öteki tur zaten hasar vereceğim. Değil mi? Tur sonu yazıyor üzerinde. Evet. Şunu yerleş- yerleştirelim. Turu bitir. Bu bizim işimize geldi.
Yenilecek.
Kaslı sincaptan da kurtulmuş oldum bu sayede. Çok iyi. Hatta ben bu kartıma yenilenme özelliğini Lissandra'yı mı versem? Lissandra'yı hayatta tutarsam güzel olabilir ama Aban özelliği bunda lazım olacak. Yenilenme özelliğini de buna veriyorum. Öteki tur sekize sekiz olsun tekrardan. Şöyle sadece iki kartı olduğu halde son saniyeye kadar düşünen insanları anlamıyorum gerçekten. A F K bırakmış olabilirim diyeceğim, sanmıyorum. Şu iki kartımızı saldırıya koyalım.
Track'le karşılık verebileceğini sanmıyorum. Adam o hareketten sonra harbiden A F K bıraktı. Kaslı sincapı ölünce. <laughs> Peki. <laughs> Zaten her türlü kazanacaktım, orası ayrı meseleydi de. Keşke bir gözcüyü gösterebileydim.
Freljord'da buz muhafızları hükmeder.
Neden A F K bıraktın? Ama destemiz gördüğünüz üzere baştaki savunmada birazcık zorlanıyor olabilir. Ancak sekiz manaya ulaştıktan sonra çok rahat bir şekilde hem Nexus'unuzu savunabiliyorsunuz hem de rakip birimleri kolaylıkla alt edebiliyorsunuz. Bolca da deneyim puanı kazandım. İlerleyen zamanlarda bu Lissandra destesine farklı karakterlerde, şampiyonlar da eklemeyi deneyeceğim. Özellikle Trundle ile beraber kombosu çok güzel oluyor ancak şu an kristalim az miktarda olduğu için Trundle'ı maalesef desteye ekleyemiyorum. Bunun dışında zaten ilerleyen zamanlarda farklı farklı desteleri de kanalımda paylaşmaya çalışacağım. Swain ve Yasuo destesi. Sersemletme destesine karşı oynayacağız. Zaten savunması birazcık zor bizim destenin. Bu yüzden benim kesinlikle başta koyabileceğim kartlara ihtiyacım var. Şu dört manalık kalabilir. Tanıklık edebileceği bir sekiz manalık görürse yeterli olur diyecektim ki gördük. Fena bir başlangıç değil. Dono Köle'yle atarak başlayalım. Çok güzel. Eskilerin yüzlere geldi. Hemen ekstradan bir mana kristali kazanacağım. dört manalığı da bununla beraber oynayabileceğim. O da tanıklık alacağı için ekstradan bir yenilenme kazanacak.
Trolün önünden çekil.
Adamın eline hiçbir şey mi gelmedi? üçe üç oldu manası, hala bir şey koyamadı. Swain ve Yasuo destesinin bedelleri de halbuki az oluyor ama. Doğrudan sersemletti ve birim çağırdı. Peki. altı manalık kart. Eskilerin kainini öteki tur oynayabilirim. Bu tur herhangi bir şey yapmasam da olur. Ve yapamam da zaten istesem. Belki üç kız kardeşleri duruma göre kullanabilirim. Büyük ihtimalle kartı geri yollayacak ama. Yo, direkt birimini öldürttü. Bu bizim işimize gelir. Kurtarsam mı kartımı? Ya yenilenme özelliği var sonuçta. Üstüne az bir birimim olduğu için şu anda elimdeki kartlarda ben bu kartı kurtaracağım. Bir tane daha mı koyacaksın? Peki ona bir şey yapamam.
Ezeceğim.
Birazcık ben zarara girmiş oldum bu durumda. Ama benim için şu anda sıkıntı yok. Eskilerin kainini kullanırsam ama işe yaramayacak tanıklık özelliği. O yüzden Lissandra yatacağım. Öteki tur eskilerin kainini oynayacağım.
Dünyayı buzla kaplayacağım.
Benim beş manalık kartım nereye gitti bir türlü gelmiyor. üç adet koydum bir de ondan.
Zafer, cesaret, savaşa bahane.
O gelse şuradaki donuk köleyi hemen yerinden çıkaracağım. Yok, donuk köle <laughs> yeri geldi. O, o da olur. Şimdi tanıklık özelliğini Lissandra'ya basacağım. Bu sayede yenilenme özelliği olacak. Ardından bakan ölümü kullanacağım.
Suçlulara uyku haram.
Şimdi şunu şöyle verelim. Bir manalık donuk köle yerini bu el kullanmam. Biraz bekleteceğim. Çünkü bakan ölüm koyduktan sonra farklı bir birim daha oynayabilirim. Ya da marazlı koyağı koymak isteyebilirim. Bakın ölümle beraber kombosunu yaparsam Yasuo'dan kurtulma şansım var. Turu bitirelim. Şimdi bakın ölümü koyacağım yere. Aha geldi. Draklorn infazcı. Bunu bekliyordum işte. Demiş olduğum kart buydu ama öncelikle bakın ölümü kullanacağım. Onun hasar yeme riskini göze alamam çünkü.
Yine bu diyarda geziyorsun.
Bir sonraki turda Draklorn'u koyacağım. Yanında belki üç kız kardeşleri oynayıp mezara gömüde kullanabilirim. Yasuo'yu kullanacağını pek zannetmiyorum ama
Zayıflar. Hissedebiliyorum. Kusurları stratejini belirlesin.
al işte. Zaten üç tane kart vardı ondan. Üçü de denk gelmiş oyunun başında adama.
Ne küçük varlıklar.
Olaya bak.
İmparatorluk adına.
Swain'in seviye atlamış olması kötü oldu benim için. Oh, rakibin Nexus'un çatışma dışı hasar verdiğinde en güçlü düşmanı sersemletirsin. Bunu sersemletmesi benim bayağı kötü duruma sokacak. Draklorn infazcı kesinlikle koymam lazım bir an önce. Öteki tur iki tane donuk köleye sahip olabilirim. Ama bu tur savunma yapamayacağım işte. Şunu beş manaya koysam, beş mana ile birlikte mezara gömü kullanabilirim.
Geri çekilmek yok.
Ya kesinlikle Swain'in kökünü kazımam gerekiyor şu anda. Çok sıkıntı olur yoksa. Bu yüzden e, bu bana çatışma dışı hasar vermedi.
Yani şundan kurtulmam daha iyi olacaktır da. Ben üç kız kardeşleri kullanmak istiyorum. Aslında ani donduruş da yeterli olacaktır. Şimdi ani dondurma yaparsam Nexus'a vuramayacak ancak atak buff'ı basma şansı var. Mezara göm kullanırsam kurtulma şansı var direkt. Ben mezara gömü alayım da elime. Şu şekilde kullanalım. Şu an başka yapabileceğim bir şey yok. Öteki türlü risk alamam. Önce çatışma dışı hasar verir diye düşünmüştüm de şunu sersemletmek için öyle bir şeye girişmedi. Tam beş manam kaldı. Draklorn infazcıyı da oynayabilirim.
Mezara gir.
Tamam, güzel. Benim işime geldi bu tur. Çok iyi. Draklorn infazcıyı hemen yerleştiriyorum.
Bana kıymetini ispat et savaşçı.
Sizin için yaşar, sizin için ölürüm hanımım.
Aa, böyle yapmış olması tatsız oldu tabii ki. Ama o altıya altılıktan kurtulmam şu an daha önemliydi. Oo, ben bu rakibi şu bu tur yok edebilirim.
Soğuğa kucak aç.
Gözcü de geldi. Lissandra'mız da level atladı.
Buz doğanın emrettiğini
Lissandra'da beş tane özellik var. <laughs> Çok iyi.
soğuğa kucak aç.
Her şey bir hasar ver de geldi. Şu an o Yasuo'nun bizden kurtuluşu yok. Öteki tur bir tane daha donuk köle geliyor. Gözcü de yakın zamanda bize katılacak. Oo, iki tane boş mana taşı alırsın. Destenin üstünden dört tane kart çekebiliriz. Eğer ki sekiz manalıksa. O da güzel. Şu an ben eskilerin kahinini yenilenme özelliği olarak buz muhafız kölesini kazandırabilirim. Öncelikle ben saldırıya geçeceğim bununla beraber. Sebebi ise sersemlemiş rakiplere ekstradan hasar verebileceği için. Bunu ben sonradan kullanacağım. Keskin buzu. Şimdi direkt bir saldırı yapalım. Ha, saldırı yapanı sersemletti. O da olur. O zaman ben şunu kullanmak istiyorum. Ya da bunu ben turun sonunda kullanayım. Şimdi kullanmayayım. Tamam diyelim. Biraz manasını harcasın.
Ayaklar gezmek ve tepmek için var.
Hayır.
Başla.
Yapma, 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 yapma ya.
Hepsini devireceğiz.
Gerçekten mi?
Dert bir.
Yasuo level atladı. O kartı beklemiyordum ki hiç.
Kader bekliyor.
Şu an Lissandra bayağı kötü durumda. Şunu oynayalım madem öyle. Manası bitti zaten. Draklorn'u tekrardan yere koymak zorundayım. Lissandra'yı da aynı şekilde. Lissandra'yı öldürmeye kalkışabilir ama yapacak bir şey yok. Şunu koyalım.
Ufukta kara bulutlar var.
Donuk köle çağırmış oldum bayağı. Yani böyle bir olay oldu ilginç bir şekilde.
Bana kıymetini ispat et savaşçı.
En azından bir tane sekize sekizlik gelecek şimdi.
Sizin için yaşar, sizin için ölürüm hanımım.
Evet, donuk köle geldi bir tane daha.
Yenileceksin.
Keskin buzu bir daha kullanarak yine güzel bir savunma yapabilirim diye düşünüyorum. Swain birazcık sıkıntı şu anda. Bir de eskilerin seslerin iki adet arda arda gelmeseydi güzel olacaktı ya. Gözcüyü sıfır mana yapabilmek için iki tura daha ihtiyacım var ya da sekiz manalık bir birim daha gelmeli. Oo, hayır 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 hayır. Onu geri yollama işte, hayır. O her türlü geri gitti ama en azından şunu öldürmeyi deneyeceğim. Ama bir saniye. Kendi rakiplerim bir anda şey yapmayayım. Kendi rakiplerimle, kendi dostlarıma kötü bir etki uygulamayayım. Tamam, şu anda uygulamıyorum. Ama savunma yapamayacağım bu tur. O yüzden ben en azından şunu kullanayım.
Gerçek buzun gücünü hisset.
İnanılmaz ya. Kartı tekrardan oynayacak şimdi. Şu an yapabileceğim bir şey yok. En azından onu oynadıktan sonra bir birim koyabileceğim yere şu sekize sekizliği koyarım. Pas geçeceğim şimdi. sekize sekizliği geri yollasını istemiyorum çünkü.
Ayaklar gezmek ve tepmek için var.
Başla. Hepsini devireceğiz.
Tamam.
Aptallığa çare.
E, tek sıkıntı Lissandra öldü şu anda ya.
Serida.
Bu da öldü. Evet. sekize sekizliği getirdim.
Uyandım.
Şu an saldırı koyarsa ben Yasuo'dan kurtulmaya çalışacağım öncelikle. Benim gözcü geldi bu arada. Bu yandı. Saldırıya geçtiğim gibi destenin kökünü kazıyacağım. Öteki tur garanti olarak win olacak ama o zamana kadar dayanmam gerekiyor. Aslında marazlı koya koyarak da Yasuo'dan kurtulabilirim.
Yere bak, yürü hedefle.
O yüzden yediye altılığı mı karşılasam diye düşünüyorum. yediye altılığı karşılayayım. üç canım kalıyor. Böyle koyarsam gene üç canım kalıyor. Böyle koysam <laughs> bir canım kalıyor. Süper. O zaman böyle koyalım şimdilik.
Küçük varlıklar.
Şöyle yapacağım. Gözcüyü koyayım. Tur bitir. Gözcüyle saldırıya geçmiş olmam benim için yeterli olacak. Hatta ben yenilenme falan vermeyeyim. Bu geri yollamaya falan kalkışır. Ben bu yüzden direkt olarak saldırıya geçip rakibin destesinin kökünü kazıyorum. Hadi bakalım. Öteki tur bana saldırı yapamadan bu oyunu kazanma şansım var şu anda. Ne olur ne olmaz Nexus'umu da iyileştirmeyi deneyeceğim. Marazlı koyağa koyarak. Şu an eğer Nexus'ta üç hasar ver kartı varsa ben yandım. <laughs> Elimden hiçbir şey gelmez.
Buyur dene.
Can çalma verdi ve bariyer verdi.
Günüm güzel geçsin.
Tamam, şu an benim derdim zaten şunu yere koymak. Ona neden hasar veriyorsun ki? Senden burada ka- ha Swain'in kartıymış dedim, ondan kaç adet var sende? Hemen şunu oynamam lazım, şunu oynamam lazım. Tamam, Nexus'umu iyileştirdim. Güzel. Ama bir tane kart geldi. Şaka mısın? <laughs> Adam oradan uzattı oyunu. Bir tür saldırı yapabilecek bana. Ama en azından Yasuo'sundan kurtuluyorum. Şaka yapıyorsun. Hayır, geri çekemeyeceksin bu sefer. Öyle kaçma yok. O Yasuo ölecek.
Adımı temize çıkar.
Hadi bakalım, ben bir de buna yenilenme veririm. Heh, tekrardan Swain kartı gelse ne olur. Kullanamayacaksın da onu. Tur bana geçtiğinde oyun bitecek. Cidden hala çabalıyor ya. Sur versene, kaybettin. Anlam veremedim. Peki. Bunu da oynayalım madem öyle.
Demacia sınırı buradan görünüyor.
Her şeylerini al.
Bye bye.
Mirasım.
Gene bunu geri koydu ya, ben diyecek bir şey bulamıyorum. Adam uzattıkça uzatıyor. Sanki oyunu gerçekten kazanabilecekmiş gibi. İnanılmaz. Neyin kafasını yaşıyor arkadaş, ben anlamadım.
Yurdumuz için.
Oyunu da <laughs> bitiremiyorum ben de bir türlü ama tekrardan kazıma kullandım.
Şükür teslim oldu en sonunda. Hak ettiğim zaferi alabildim. Hepinize izlediğiniz için teşekkür ederim. Lissandra destesini size göstermiş oldum. Destenin kodu gördüğünüz üzere hem açıklamada mevcut hem de yorumlarda mevcut. Lütfen beğenmeyi ve abone olmayı unutmayın. Sıradaki yeni deste videolarında görüşmek üzere. Sağlıcakla kalın.
Calling out Mayday.